Bakın arkadaşlar, bu kemikten ayrılmış kaburga. Evet, bunlar kaburgalarımız. Kaburgacı Yaşar. Sevgiler, saygılar. Senden öğrendik bu işi. Bizimkinin yağ oranı biraz fazla. Gayet güzel. Bu başka bir ürünün yanına yapacağız bunu. Bugünkü menümüz kaburga şiş. Yine airfryer'da yapacağız. Bunları az sonra baharatlayacağız ve airfryer'e yollayacağız. Burada sosladığımız, toz biber ve tuz attığımız kuzu kaburgalarımız ve kuzu pirzolalarımız var. Biraz sonra airfryer'e girecekler. Pişme süresi sekiz dokuz dakika, iki yüz beş derecede. Evet, yavrular pişiyor. Evet, soğan salatamızı yapıyoruz. Bugün farklı bir salata yapacağız. Sadece soğan salatası. Bıçaklar da ismimize özel gelen bir markanın bıçakları. Yaklaşık bir senedir kullanıyorum. Gayet memnunum. Soğanların acısını almak için bir iki dakika biraz ovaladıktan sonra tuzla bir iki dakika bekleteceğim. Sonra çok yumuşamaması için hemen su ilave edip suyun içinde beklemesini sağlayacağım. Bu yolla soğanlar, soğan salatasınız, salatanız acı olmaz. Evet, çok aşırı ince de olmayan bir şekilde maydanozlarımızı doğruyoruz. Evet arkadaşlar, domates karıştırmadan önce önce sumakla soğan ve maydanoz karıştıracağım. Böyle bu yolla domates ezilmeyecek. Salatamız tam tablacı salata gibi, soğan salatamız gibi formuna kavuşacak. Biraz tabii bu aşamada mutfağı biraz mahvettik ama. Evet, tuzunu ilave ediyoruz. Bu sefer ısrarla annem ayçiçek yağı kullanılmaz diye diye başımın etini yedi. Ben de evet normalde zeytinyağı kullanıyorum ama o bizim ustamızın taktiğiydi. O yüzden öyle kullanıyordum.
Ve final. Soğan salatamızı tahtamızın üzerinde karıştırıyoruz ve bitiriyoruz. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Tabii bunun devamı olacak. Biz bunu yerken diğer porsiyonlar pişecek. Ee, az yaptık. Bir porsiyon, bir şiş kuzu kaburga, ikişer kalem kuzu pirzola, pilav, acı biber salatamız hazır. Son dokunuşumuzu yapalım.
Evet, şerbetini de ekliyoruz. Deneyen herkese afiyet olsun.